8 Haziran Kaleci Antrenörleri Günü anısına Ömer Gök kardeşimizin şiiri. Zayıfta zayıf, kollarda güçsüz, ince bacaklarında dal gibi duran bir çocuğa, en büyük düşü olan kaleciliğe dair, onu pembe panter yapacak kırmızıdan, beyazdan, pembeden, turuncudan, yedi katman ötesi gökkuşağından, renk renk formalar, eldivenler vermek isterdim de ama elimde değil, dilimde, kalemde değil, kalemimde. Tuttukça tutulan, tutuldukça tutunan, boylu boyunca uzanıp kader ağlarından top çıkaran, yedi nesil öncesi yedi kuşaktan, yedi bölge, yedi kıtadan, yedi harman, yedi karmadan, elleri kalplerinde yedi karanfil armadan, formalarıyla tarih yazan nice o güzel insanlardan, futbolun, kaleciliğin, evrenin, kosmosun kardeşliği adına Yasin Özdanak'tan bir selam getirmek isterdim de ama elimde değil, dilimde, kalemde değil, kalemimde. Gözleri ateşten, bakışları şahmeran, Madrid'de kafa tutan aslan yürekli Varol'dan, daha 17'sinde Berlin Panteri Turgay'dan, Kartal yuvasında Necmi Mutlu'dan, karınca yürekli Rasim Kara'dan, kelebek ömürlü Sabri Dino'dan, rüzgara kasket sallayan Cihat Arman'dan, Ali Artuner'den, Göztepe Kaplanı'ndan, Moskova soğuğunda güneşi tutuşundan ve nice beyaz kanatlı kahramanlardan iki kelam etmek isterim de ama elimde değil, dilimde, kalemde değil, kalemimde. Zayıfta zayıf, kollarda güçsüz, ince bacaklarında dal gibi duran bir çocuğa, en büyük düşü olan kaleciliğe dair Şenol Güneş'ten sözler, Sunay Akın'dan şiirler okuyup, rüzgarlara karşı kanatlanıp, zorluklara karşı yüreklensin diye, kırmızıdan, beyazdan, pembeden, turuncudan, renk renk gökkuşağından formalar giydirip, uçurtmalar gibi uçsun isterim de, ama elimde değil, dilimde, kalemde değil, kalemimde. Zayıfta zayıf, kollarda güçsüz, ince bacaklarında dal gibi duran bir çocuğa, en büyük düşü olan kaleciliğe dair, onu pembe panter yapacak kırmızıdan, beyazdan, pembeden, turuncudan, yedi katman ötesi gökkuşağından, renk renk formalar, eldivenler vermek isterdim de ama elimde değil, dilimde, kalemde değil, kalemimde.